Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Pool Nation adlı oyunu oynayacağım. Ve bu oyunu niye oynuyorum? Çünkü YouTube 60 kare desteğine geçti. Haziran'dan beri uğraşıyorlardı üstünde. Sanırım herkese açtılar. Tam olarak desteği sağladılar. Onu göstermek için bu oyunun biçilmiş kaftan olabileceğini düşündüm. Çünkü elimde PlayStation 4'te, şu anda zaten bu PlayStation 4'te değil, PC'de oynuyorum ama PlayStation 4'te 60 kareyi gösterebileceğim çok fazla oyunum yok. O yüzden ben de PC'de takılmadan tam olarak gerçek 60 kareyi destekleyebilecek bir oyun olarak bunu buldum arkadaşlar. Ve arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Videoyu 720p izleyeceksiniz. 720p izleyeceksiniz. 60 kare desteğini görebilmek için, 60 kare özelliğini görebilmek için eğer karşılaştırma yapmak isterseniz 480p'ye geri alın ve arasındaki ikisinin arasındaki farkı öyle görebilirsiniz. 60 kare, 30 kare. Çünkü 480p'de hala 30 kare devam ediyor. Sadece 720p ve 180p'de 60 kare desteği var. Bir de tarayıcınız Chrome olacak arkadaşlar. Internet Explorer ve sanırım Mozilla'da 60 kare özelliği daha çalışmıyor diye duymuştum. Bilmiyorum. <clears throat> Evet, şimdi geçebiliriz oyuna. Evet, eski bilardoculardandır. Onu da söyleyemedim bile. Bu kim lan? Vlad Molotov. Lan hangi Grand Theft Auto'dan çıktın geldin oğlum? Sen nasıl bir karaktersin ya? Evet, ortam güzel. Ortam güzel. Keşke şöyle bir salonum olsa. Yani. Vay be. Güzel ya. Da oyuna ne zaman geçeceğiz? Ben mi basmam mı gerekiyor geçebilmek için? Aa, ben basmam gerekiyormuş. Oh ballı, hemen başla. Hemen hiç şey yapma bana hiç şey yapma. <clears throat> Şimdi bu bir. Ondan sonra Rus arkadaşım benim. Bu da iki. Aa, aa. Olmadı, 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 olmadı. Hemen oyunda böyle güzel bir özellik var. Benim için düşünmüşler. Sağ olsunlar. Ama iki hakkınız var onu yapabilmek için. Bir de şu şeye nasıl alıyorduk? Üst görünüşe.
Güzel. Şimdi bu şekilde şu hassas ayarı da açalım. Bu çok zor bir atış olacak ya. Çok zor bir atış olacak. Yok yani imkansız onu oradan sokmak. Sen de sokamazsın. Sen de sokamazsın. Neye havasını yapıyorsun bana? Şimdi tekrar bir daha yukarıdan bir bakalım. Hassası alalım. Şuradan vurabilirim ben herhalde. Alabilirim oradan. Olmadı. Olmadı. Olmuyor. Rezil olduk. Sen de alamayacaksın. <laughs> Ben alamayacağım. Sen de alamayacaksın. Öyle kaldık ortada. <laughs> İmkansız ya, göremiyoruz. Banttan görmeye çalışalım. Banttan. O da olmadı. Sen de ya niye benim şeyimi bozuyorsun yani hani. Özellikle bozuyor tabi. Çaktırmayın. Özellikle bozuyor. Adam molotof. Molotofçu. Adamın ek işi molotofçuluk. O da basitmiş aslında. Fazla şey yapmayalım. Fazla fazla. Sen de gir. Öbürünü mü göstereceksin? Ah hayır. Yanlış. Yanlış. Hö. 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 Gördüğünüz gibi geri aldım. <clears throat> Şimdi neydi? <clears throat> İyi ayarlamam gerekiyor. Hoppa. Evet. Tabii. Ya mutlaka gösterdiği top.
Molotov kardeş, ne oldu? <clears throat> 493 puanla kaldın. Şimdi şuradan hassası da açalım da garanti olsun. Merak etme, 3 bal olacak o. Sen de gir. Molotov kardeş. Ha, ne oldu? Molotov kardeş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 60 kare böyle bir şey. Dediğim gibi tekrarlıyorum. 720p ve üzeri seçmeniz gerekiyor 60 karenin özelliğini görebilmeniz için. Yani farkını görebilmeniz için. Bir de sanırım şimdilik Chrome browserlarda çalışıyor. Yani Chrome tarayıcılarda çalışıyor. Google Chrome. Diğerlerinde problemler oluşturuyormuş duyduğum kadarıyla. Ve ikisinin arasındaki 30 kare ile 60 karenin arasındaki farkı kıyaslamak istiyorsanız da 480p ve altını seçin. 480p, 360p, 360p'yi pek seçmeyin. 480p'yi 30 kare için seçin. 60 kare için de 720p'yi seçin ve ikisinin arasındaki farkı bu şekilde görebilirsiniz. İyi oldu güzellik, özellik güzel oldu. İyi oldu, güzel oldu, çok da iyi oldu, güzel oldu. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ha, bu oyunun devamı da isterseniz yorumlarda belirtirseniz ben devam etmeye çalışırım. Hoşça kalın.